Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ne var ne yok, iyisiniz, sağ olun. Hoş geldiniz.
Bursa'mıza hoş geldiniz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Şöyle buyurun Sayın Başkanım. Arkadaşlar buyurun sizler de. Aksaray'da çok çok vatan göçmeni çok fazla.
Evet.
Dernekleri falan var, geleneklerini, göreneklerini hala devam ettiriyorlar.
Yunanistan göçmeni ağırlıklı.
Manisa'ya da Akhisar'a da güzel bir değer katıyorlar. Yani gerek kültürleri, gerek çalışkanlıklarıyla gerçekten Akhisar'a güzel bir değer katıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Buradaki göçmen kardeşlerimizden de, bütün vatandaşlarımızdan da razı olsun. Güzel insanlar gerçekten. Ergül Bey'i göremiyoruz.
Ergül Bey İstanbul'da.
İstanbul'da mı?
Hemşerisini sordu başkan.
Görevli, görevli.
Evet,
Evet.
Yani Tamer aradı zaten sizin de hemen dahil olduğunuzu duyunca yeğen dedi Bursa'ya geliyor dedi.
hemşerimiz. Evet. Kamera.
<laughs>
Tamer abi hızlıdır ya.
Evet.
O enerjiyi nereden buluyor bilmiyorum yani.
Ulaşamayacak kimse yok herhalde ya.
Dikkat edin abi kameraya. <laughs> Başkanıma bir çay ikram edelim ya. Şöyle sıcak bir çay içelim sabah. İçimiz ısınsın.
Kaçıncı görev yeri burası?
Burası benim çok oldu başkanım. 9. görev yeri.
Değil mi?
Evet. 2007 yılında elimizi attık torbaya, burayı çektik. O zamandan bu zamana yoldayız.
Yoldayız.
Var, Hatay var. İşte Diyarbakır'da o 2015'teki o olayları yaşadık.
Ha, oradaydınız.
Evet, oradaydık. Hatay'da, Silvan'daydık.
Hangi ilçe?
Hatay'da depremi yaşadık. Yani gittiğimiz yerde bir sıkıntı oldu hep de inşallah burada
Allah korusun. <laughs> Yavaş yavaş sanki.
şeytanın bacağını kıracağız burada.
Öyle bir söylediniz ki şimdi.
<laughs>
Biz tayinimizi isteyelim o zaman. <laughs>
Akhisar'a da geldim. Daha bir haftalıkken böyle bir şiddetli bir yağmur, böyle 100'e yakın iş yerini falan bir su bastı.
Evet.
Dedim ucuz kurtuldunuz. <laughs>
Neyse, o süreleri geçti Bursa'da sizin.
İnşallah. Evet, artık güzel günlere bakacağız.
Evet.
Artık güzel günlere bakacağız inşallah.
Hayırlısı olsun. Evet.
Bursa'da sizlerle beraber hem Gürsu'ya hem Bursa'ya inşallah güzel hizmetlerde bulunuruz beraberce.
Başarılar diliyorum. Hep beraber.
Devlet yapısı hepsi bir bütün, belediyemizde, kaymakamlığımızda, diğer kurumlarda inşallah hepimizin amacı ortak. O ortak amaca hizmet etmeye çalışacağız, gayret edeceğiz.
Aynen öyle.
Bu süreç zarfında tabii ki sizlere ulaşan talepler bizimle ilgili bir şey olursa her daim baş göz üstüne.
Sağ olun. Biz bütçeyi hazırlarken, sene planı da yaparken 17 ilçeye biz gittik. Heyet olarak.
Evet, sizinki daha yerinde hizmet olmuş.
Biz gittik, yerinde taleplerini aldık. Onların ne yapacağına baktık.
Hı hı.
Ondan sonra onların programları doğrultusunda da biz kendimiz ne yapacağımızı belirledik sonra.
Evet. Gerçekten hani hizmet tekrarına girmemek, kamu kaynaklarını israf etmemek gerçekten çok kıymetli.
Tabii. Aynı şeyi yapıyoruz.
Her kuruşu bizim cebimizden, vatandaşın cebinden çıkan parayı yerinde sarf etmek lazım.
Yani zaten ülkemizin en önemli sorunu tasarrufla ilgili en son düşünüyoruz.
Tebrik ediyorum başkanım. Evet. Evet.
Aslında en iyi gelir tasarruf.
Tabii tabii. Sana en güzel gelir oradan oluyor. Tabii siz ciddi bir tecrübesiniz bu konuda yıllardır. Nilüfer Belediye Başkanlığı, üstüne Büyükşehir Belediye Başkanlığı ciddi bir tecrübe birikimi, bilgi birikimine sahipsiniz.
Yaşadık, gördük, şimdi bakalım hayırlısı.
İnşallah. <laughs>
Tabii Gürsu'da önemli ilçelerimizden bir tanesi, merkez ilçe sayılır.
Evet, artık öyle sayılır.
Ama burada sorun Kestel'le beraber hava kirliliğinin yoğun olması.
Evet.
Diğer sorunlar da var ama hava kirliliği çok kötü burada.
Çevre sorunları.
Onlarla ilgili tabii Şehircilik Müdürlüğü'yle, yani Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlüğü'yle beraber valimizin de zaten bu konudaki hassasiyeti var.
Evet.
Bir düzenleme yapmamıza
Ya işte çok hesapsız gelişmiş bir yer.
sıkıntı
Yani Gürsu
Evet. Daha sonra hani plansız gelişen alanlardan bir tanesi.
plansız bir gelişme olmuş, hızlı bir gelişme olmuş. Hiç kimsenin herhalde beklemediği bir gelişme olmuş.
Maalesef öyle. Ama en fazla göç burada Ahıskalılar.
Bursa geneli doğru. Evet.
Burada önemli yer tutuyor.
Onların da bir kısmı vatandaşlıkla ilgili sorunları var.
Bir kısmı aldı, bir kısmı daha hala bekliyor.
Evet. Sorunları var. Onların da çözümlenmesi lazım yani.
Beklemede olanlar varmış, evet.
Çünkü artık dönmeyi falan düşünmüyorlar yani bazıları. Özellikle.
Aslında taş yerinde ağırdır ama tabii oradaki durumu bilemeyiz yani.
Yani şöyle Türkiye'ye baktığımız zaman aşağı yukarı belki 1000 yıldır hep göçlerle, evet, sürekli göç dalgası içerisinde yer alan bir ülke.
Evet, nüfus hareketliliği var. Evet.
Yani bu bölge itibariyle baktığımız zaman Anadolu toprakları doğudan batıya, güneyden kuzeye böyle bir göç yolları üzerinde.
Göç yolları üzerinde. Hani kuşların göç yolları olur ya, insanların göç yolları üzerinde.
Tabii zaten kuşların da göç yolu üzerindeyiz biz Türkiye olarak.
Göç yolu üzerinde.
İnsanların da göç yolu üzerindeyiz yani.
Evet, evet. Belki de şehirleşmenin önündeki engellerden biri de budur. Çok nüfus hareketlerinin şey olması.
Yani
Nasıl inşallah?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Başkanım nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle yapalım. İyisiniz değil mi?
Abi.
Sağ olun, iyilik versin. Sağ olun.
Komşu dayanışması.
Komşu dayanışması.
Yani depo olmazsa olmazımız. Yani hatta
Tohumlama deposu
şöyle hem soğuklama deposu hem hale getirme anlamında işlemek
Sarı pazarlaması.
yani pazarlaması yaklaşık olarak 10 bin ton civarında
Projesini de bir inceleyelim. Gerekirse projeden de alalım.
beraber de gidebiliriz. Bu dediğimiz Büyükşehir.
Yok, Selçuk'ta yapılmış da buradaki yerde
İzmir Büyükşehir Selçuk'ta, İzmir Selçuk'ta yaptı.
ben onun projesini de elde edelim onu da. Onu şey üzerinden de üzerinden de yaptırabiliriz.
Onun kooperatif var, pazarlama kooperatifimiz var.
Kooperatif var aslında, kooperatif üzerinden de belki var.
Gelir vergisinden bile muaf burada.
Onu da değerlendirelim.
Şöyle bir şey de söyleyeyim. Kooperatiflerin kendi misafirleri de var. Fakat bir şekilde kiraya verip de işletmek de işlerine geliyor. Böyle bir sıkıntıları da var.
Şöyle,
Bir özellikle
Ya her biri için belki değildir ama.
şimdi başkanım Gürsu'da 120 milyon ton meyve var.
tabii tabii.
Bugün 1 lira katma değer yaratsanız 120 milyon yapıyor.
Evet, az değil.
Yani kilosu bugün 1 lira demek hiçbir şey demez. Yani bugün depoya biz yazlık ve kışlık diye iki periyot vardır bizde. Santa Maria yazlık diye girer.
Şu anda kilosuna, tabii her şey elektrik maliyetleri falan ticaret de burada, 6 lira biz kira bedeli ödüyoruz. 1 kilo armuda. Bu
Kalmasın ya. Gerçekten değerlensin ya. Ya çiftçi, eğer çiftçiyi biz ayakta tutamazsak, samimiyetle söylüyorum, yarın öbür gün var ya her şeye muhtaç olur.
Başkanım, bu sene biliyorsunuz biberde Sadi Başkan da biliyor. Evet.
Başkanım. <laughs> Sonra saçımızı yosunlar.
Başkanım, 2018'de bu kooperatifi kurduk. Gelir vergisinden muaf ve hani Gürsu Belediyesi falan demin dediğin gibi yeri aldık. Ben 3500 tonluk deponun projesi benim burada. Biz yeri alamadık belediyeden. Yani uymadı prosedür bir şekilde.
Aslında başkanım yani hem Avrupa destek fonlarında hem şeyde kooperatifler çok önümüzde.
Var.
Biz şirket olarak destek alamıyoruz. Biz yapacağız, komple cebimizden yapacağız. Ama onlar hibeli yapma hakları var.
Başkanım, şimdi bakın bir proje var.
Belki ortak yaparlar. Yani tarım AŞ'yle ortak yaparlar.
Avrupa Birliği'nden bir projem var şu anda. 750 bin euro hibe. Meyve ve sebze atıklarından, evsel atıklardan da organik gübre yapmak. Avrupa Birliği diyor ki bu gübrenin yarısını ben alacağım. Ama nerede sıkışıyor? Ziraat odası olarak gel. Ya ben burası benim kira. Ben yılda 200 bin lirayla odayı yönetiyorum.
Hemen orada değil mi? Tamam. Ha. Gelin bir fotoğraf alalım.
740 metrekareden bana inşaat alanı için 340 metre veriliyor. Ama şu an benzin istasyonu kalktığı için ben komple 740 metrekarenin de bana inşaat alanına verilmesini istiyorum.
Şimdi ona bakacağız. Kanunen nedir ne değildir. Belki ilçe belediyesi ilgilendiriyor da görüşeceğiz. İlçe belediyesiyle görüştünüz mü?
Kaç defa görüşürüz.
Ne diyorlar?
Orası için daha bir şey karar vermedik. Şu an bekleme aşamasında. İşte satışını istiyorlarmış. Bilmiyorum yani kendine bana tam bir açıklama yapılmıyor aslında.
Yalnız mümkün olduğu kadar da çabuk o binanın yıkılmasını istiyorum açıkçası.
Benzin istasyonu.
Evet, çünkü annemle ikimiz yaşıyoruz ve ben korkuyorum yani akşamları dışarı çıkamıyoruz. İki bayanız evde. Her şey olabilir. Kalabalık grup geliyorlar, içki içiyorlar, esrar içiyorlar.
Değerli arkadaşlar, bugün Başkan Bozbey burada projesi kapsamında Gürsu'dayız. Gürsu ilçesindeyiz. Gürsu özellikle son 25-30 yılda nüfusu son derece artan, onunla birlikte sorunları da artan bir ilçemiz. Merkez ilçelerimizden bir tanesi. Üstelik de Gürsu'nun toprağı çok kıymetli, toprağı çok değerli. Deveci armudunun ve diğer ürünlerin burada olması ve özellikle de armut konusunda Türkiye'de %80 civarında armudun yetiştiği bir bölge olarak değerlendirdiğimizde son derece kıymetli olan, değerli olan bir toprağa sahibiz ve bu konuda üretim yapan çiftçimize, Gürsulu çiftçimize özellikle teşekkür ediyorum. Toprağı korudukları için, korumaya da devam ettikleri için. Tabii ki hayvancılık da devam ediyor burada. Ve Gürsu'nun muhtarlarıyla yapmış olduğumuz toplantıda, yine kaymakamımızla, belediye başkanımızla ziyaret ettiğimiz esnaf odamızla yapmış olduğumuz toplantılarda onların Gürsu ile ilgili taleplerini aldık. Daha öncesinde de yine muhtarlarımızla ve bu bölgede yapmış olduğumuz çalışmalarda aldığımız talepler vardı. Bunları da değerlendirerek öncelik sıralamasına göre bir kısmına başladık yapmaya, sorunları gidermeye başladık. Bir kısmını da önümüzdeki 2025 bütçesinde bunları değerlendirerek sonuçlandıracağız ve önümüzdeki yıllara da yayarak Gürsu'nun sorunlarının büyük ölçüde çözülmesini sağlayacağız. Burada muhtarlarımızdan ve kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan aldığımız bilgilere göre ağırlıklı olarak yol sorunları olduğunu biliyoruz. Bunları öncelik olarak gündemimize alacağız. Ama bunun yanında bazı muhtarlarımızın mahalleleriyle ilgili özel talepleri de var. Öncelik sıralamasına göre bunları yerine getirerek Gürsu'daki vatandaşlarımızın da gülümsemesini sağlayacağız. Tabii Gürsu her yönüyle önemli dedik. Çünkü burada aynı zamanda sanayinin de olduğunu biliyoruz. Hemen yanı başında Kestel var. Kestel ve Gürsu tarafında gelişen sanayinin de etkilerini burada maalesef kötü etkilerini de yaşayan hemşerilerimiz var. Havamızın kirli olduğunu biliyoruz. Kestel'le birlikte, yine İnegöl'le birlikte. Bu konuda özellikle çalışmalarımızı arttırarak hava kirliliği konusunda bir kez daha Fabrikalarımızın filtrasyon sistemlerini bir kez daha gözden geçirmesini ve tekrar tekrar gözden geçirerek tam anlamıyla, tam kapasiteyle bu filtrelerin çalıştırılmasını ve halkımızı düşünerek, insanı düşünerek bu filtrelerin çalıştırılmasını, çevreyi koruma anlayışı içerisinde bu filtrelerin çalışmasını, arıtma tesislerinin tam anlamıyla çalışmasını özellikle istiyorum. Bir kent yöneticisi olarak bölge insanımızın da talebinin olduğunu, bölgedeki yapmış olduğumuz tespitlerde ve yine hem muhtarlarımızdan yine diğer kurumlarımızdan aldığımız geri bildirimle öğreniyoruz ki onların da şikayetleri var. Derelerimizin kirli aktığı şikayetleri var. Havamızın kirli olduğu şikayetleri var. Gerçekten Bursa'mızın iş dünyasının artık bu konuda çok net bir biçimde çevreye sahip çıkan, çevreyi koruyan bir anlayışa sahip olduğuna inanmak istiyorum. Bunu da görmek istiyoruz. Ve bu konuda özellikle Gürsu'dayız. Gürsu bölgesinde kanalların, derelerin maalesef farklı şekilde kirli aktığını biliyoruz. Oralardan Gürsu'daki birçok ürün sulanmaktadır. Yani bunu da dikkate alarak iş dünyasına ve özellikle de bu bölgede iş yapan o güzel insanlara, mevcut burada yaşayan, tarım yapan, hayvancılık yapan insanlar adına seslenmek istiyorum. Lütfen çevremize sahip çıkalım. Filtrasyon sistemlerini tam anlamıyla çalıştıralım ve arıtma tesislerimizi tam anlamıyla çalıştıralım. Derelerimizde canlı yaşasın, balık yaşasın istiyoruz. Bunu sizlerden bekliyoruz. Bunu sadece Mustafa Bozbey olarak ben beklemiyorum. Bir kent yöneticisi olarak bu bölge insanları adına sizlerden bunu bekliyoruz. Ve bu konuda da kesin önlemlerin alınacağını ve bu konuda yapılması gereken her türlü işlemin de yapılacağını herkesin bilmesini istiyoruz. Çünkü toprak kıymetlidir. Toprağı hiç kimse kirletemez. Havamızı kimse kirletemez. Derelerimizi kimsenin kirletmemesi gerekiyor. Bu konuda hassasiyetimiz var. Çünkü geleceğimiz buraya bağlı. Toprağa bağlı ve bu ülkenin o güzel insanların sağlıklı yaşamasına bağlı. Bunu sizlerden bekliyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.